Bir telefonumuz varmış. Alo.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Ferdi'cim.
Kim o? Adnan Şenses bu. Alo. Adnan abicim.
Canım Ferdi'cim, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben aradığın için çok mutlu ettin. Çok gururlandırdın beni be abicim.
Canım benim, canım sağ ol.
Ben
Ben iyi yayınlar diliyorum. Uyuyordum, yatıyordum fakat kardeşim arayınca dedim ki şey yapayım.
ah kutlayayım dedin.
Abi dedim kalkayım dedim, kardeşimin bir sesini duyayım, başarılar dileyim dedim.
Ya ben Adnan abinin ben en büyük şeyi hayranı benim. Ben her adama hayran olmam.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol kardeşim, sağ ol canım benim.
Vallahi niye biliyor musunuz? Adnan abi nasılsın, iyi misin? Rahatın yerinde mi?
İyiyim Ferdi, çok iyiyim. Çok şükür Allah'a.
Makinalar iyi, makinalar, her şey makinalar falan.
Bomba gibiyim.
<laughs> İyi maşallah.
Çok şükür.
Al yerine.
Maşallah.
Sesini duydum. Daha iyi oldum Ferdi'cim. Allah razı olsun, sağ olasın.
Maşallah.
Kendine çok çok iyi bak. Sen bize lazımsın.
Sen de kendine iyi bak. Sağ ol, yanaklarından öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Sen dur hele, dur gitme dur.
Adnan abi.
Sen bize lazımsın.
Evet.
Adnan abi sen de
Ondan sonra
Efendim.
gel.
İnşallah, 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 inşallah.
Gel gel.
neydi ya?
İnşallah hayatım, inşallah.
Ya Adnan abimi çok eskiden dinledim ve ona hayran olduydum.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol canım benim, güzel kardeşim benim.
Yeşil gözlerine bakmaya doyamam. Güzel sevgili bil ki sensiz olamam. Sen olmazsan ben bu diyarda duramam.
Sağ ol,
Sevip de seni ben ellerden soramam. Bu sonsuz hasrete gel dayanamam. <laughs>
sağ ol, sağ ol Ferdi'cim, sağ ol.
Doğru mu değil mi? Adnan abi doğru mu değil mi?
Doğru, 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 doğru okudun, doğru.
Doğru okudum değil mi laflarını falan?
Doğru okudun Ferdi'cim, doğru okudun.
Evet. Tekir yaylasındaydım. Benim anne tarafım Yörük. Yaylaya gitmediler mi duramazlar onlar. Gittim orada bir baktım ki o taş plaklardandı değil mi abi?
Ha. Taş, taş biraz, evet.
Taş plaklardan böyle böyle bir yerden ses geliyor. Güzel bir ses geliyor abi. Bu şarkıyı söylüyor abi. Allah yandım çocuğum ama. Çocuğum ben de işte o zaman tabii ben de bülbül gibiyim yani, öyle çocuğum ama bülbül gibiyim yani.
Canım. Sağ ol.
<laughs> Yani.
<laughs>
Adnan abicim. Adnan abicim bu arena sizin gibi dostların arenasıdır.
Yanak, canım, canım. Biliyorum, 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 biliyorum.
Söyledim ki, dedim ki dostlarım gelirse de dostlarımı seviyorum. Gelmezse de seviyorum dedim.
Ben de seni seviyorum. Sen de kendine iyi bak.
Sakın aklına hiçbir şey getirme canım benim. Seni seviyorum. Her zaman
Canım.
Sevgili Ferdi.
için severim.
Sağ ol, sağ ol Ferdi.
Ellerinden öpüyorum. Saygılarımı sunuyorum sana.
Adnan abi saygılar.
Yanaklarından öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol kardeşim.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.